Selamünaleyküm. Saksım Bahçem kanalından tekrar merhabalar. Arkadaşlar, ilaç videolarımıza devam ediyoruz. Bitkilerimize gelen zararlılarla mücadele etmekte e, organik yöntemler kullanıyoruz. Hepimizin bildiği gibi kimyasal ilaçlar kullanmamaya devam etmek için sizlere yeni formüller paylaşıyorum. E, denenmiş, sonuçları alınmış e, formüller bunlar. E, bu seferki videomuzda pamuklu e, ya da unlu bit dediğimiz canlılarla mücadele etmeye çalışacağız. Ee, arkadaşlar bu videomuz biraz daha ayrıntı içeriyor. Bunlar zor yaratıklar oldukları için e, ne anlamda zorlar? E, bu pamuklu bitlerimiz arkadaşlar e, hem bitkiyi kendileri sömürdükleri gibi hem de çıkardıkları salgılara başka mantarların da gelmesini sağlarlar. E, hatta bunların kendi yapıları, pamukları beyazken e, bunların yanı sıra yanlarında siyah isli yapılar da görürsünüz. İse benzer, e, kurşun kalemin e, kurşununa benzer diyelim ya da e, yapılar görürsünüz. Bunlar da salgısına gelen diğer mantari türler. E, oldukça tehlikeli. Nelerde görülür arkadaşlar? Her bitkide görülebilir ama en çok menekşede görülür, gardenyada görülür. Çiçeklere e, daha çok yerleşirler. Çünkü çiçekler çok daha sık sulandıkları için e, nemi çok sever arkadaşlar. Bunu belirtelim. E, zaten buna karşı da tedbirlerimizi alacağız. E, önce arkadaşlar şöyle belirtelim. Bizim esas ilacımız bu. İkinci aşama dediğimiz ilacımız bu. Fakat biz ona hazırlık yapacağız. üç gün öncesinde de şöyle bir formülümüz var. Hemen başlayalım arkadaşlar. Yarım litre suya bir tatlı kaşığı oksijenli su karıştıracağız. Ee, bu karışımı fıs fısla, e, spreyle bitkimizin tamamına uygulayacağız arkadaşlar. Oksijenli su böyle bir şey. E, ulaşmanız çok kolay. Eczanelerde şöyle yüz mililitresi on on bir lira bir şey. E, zaten çok azını kullanacağız. Kalanlarını diğer ihtiyaçlarınızda da kullanacaksınız, kullanabilirsiniz. Veya bundan daha küçük de edinebilirsiniz. Oksijenli su diyelim arkadaşlar. Oksijenli su ve yarım litre suyu e, bu şekilde formüle edip e, spreyle bitkimize sıktıktan sonra üç gün bekliyoruz. üç gün sonra ne yapıyoruz? Hemen burada gördüğümüz ikinci aşama formülümüzü hazırlıyoruz arkadaşlar. Bu arada formülleri biraz daha günübirlik hazırlayın. Yani e, bir haftadan fazla dayanmaz bunlar. E, etkilerini kaybetmeye başlar. Uçucu özellikleri harekete geçer. Onun için birkaç gün önceden hazırlamanız uygun olur. Bir ay önceden hazırlarsanız etkisi kırılacaktır. Şöyle bir litre suya bir tatlı kaşığı dolusu karbonatı ekliyoruz. Karbonat neydi? Ee, yemek sodası da denir. Karbonatımızı ekliyoruz. Hemen marketlerde her yerde çok kolay ulaşacağınız. Arkadaşlar şu tarifler e, gerçekten çok kolay ulaşabileceğiniz malzemelerden oluşuyor. Asla kimyasalla uğraşmaya gerek yok. Zaten ona para E, veya işte ulaşım zorlukları yaşamanıza gerek yok. Bu şekilde evimizde hazırlıyoruz. E, ne dedik? Suya karbonatı ekledik. Ardından da sıvı yağ ekliyoruz. Sıvı yağ ne işe yarar arkadaşlar? Dikkat ettiyseniz benim aşağı yukarı her formülümde sıvı yağ var. E, bizim uğraştığımız şeyler küçük böcekler olduklarından e, bunların solunumu bildiğiniz gibi trake solunum dediğimiz gövdelerin altından e, havayı alırlar. Direkt e, dışarıda sayılabilecek ciğerlere, trakelere sahiplerdir. E, biz sıvı yağ eklediğimiz zaman formüllerimize e, sıvı yağ bitkilerimize bir zararı yok. Fakat böceklerin bu solunum yapılarını etkileyip onları nefessiz bıraktığı için e, çok faydasını gördüğümüz bir e, madde sıvı yağ organik ilaçlarımızda mutlaka bulunur. Evet, bu şekilde de e, ikinci aşama spreylememizi yapıyoruz arkadaşlar. Formül bu. Birincisi oksijenli su, ikincisi de karbonatlı yağlı su diye özetleyebiliriz. Oranlarımız bu şekilde. Diyelim ki siz bu kadar çok yapmayacaksınız. E, yarım litre suya yarım tatlı kaşığı karbonat, işte yarım e, tatlı kaşığı da sıvı yağ koyun. E, oranları e, ölçekleyin, ister büyütün ister küçültün arkadaşlar. Çok daha fazlası gerekiyorsa bunları beş ile on ile çarpın. Evet arkadaşlar, formüller bu. Arkadaşlar ekstra yapılacaklardan bahsedeceğim. E, pamuklu unlu, unlu bit dediğimiz canlılar e, en zor canlılar, zararlılar arasında bizi en zorlayanlar. E, özellikle o pamuklu yapı çoğalırsa bizi e, zorlar, hatta sonuç bile alamama durumumuz var. Bu yüzden geç kalmayın, asla geç kalmayın. Şöyle arkadaşlar, bitkimizi kesinlikle ve kesinlikle havalandırıyoruz. E, dediğimiz gibi bu böcekler, bu pamuklu unlu bitler e, havasız ortamları ve nemli ortamları çok severler. Yani bildiğiniz üzere bunlar bir mantar hastalığı. Bu yüzden nem ve havasızlık bunlar için çok ideal ortamlar. Öncelikle biz hava alan yere koyuyoruz. Bitkilerimizi eğer çok yakınsa birbirine aralarını açıyoruz. E, isterseniz yaprak aralarına kağıt sıkıştırın, birbirinden uzaklaşsınlar. Hava girsin muhakkak. E, ardından normalde verdiğimiz suyu azaltıyoruz. Atıyorum işte üç günde bir veriyorsak e, bunu altı günde bir yapın. iki katına üç katına çıkartın arkadaşlar. Suyu azaltıyoruz. Nemsiz bir e, süre geçirmek gerekiyor bu mücadeleyi yaparken. E, bu arada arkadaşlar bu pamuklu bitlerimiz bizim yapraklarımızı dökerler. Biz bu dökülen yaprakları çıkarıyoruz. Çünkü tabii ki bunlar da yavrular e, veya e, buna benzer canlılar hala yaşamakta. Bunlar çoğalabilir. E, aynı zamanda bitkimiz üzerinde bulunan bozulan yaprakları da koparıyoruz, alıyoruz arkadaşlar. E, sağlıklı bitkiye bu ilaçları uyguluyoruz. Şöyle gördüğümüz gibi üç gün arayla dediğimiz gibi. Evet. Bunu bir kere yapıyoruz arkadaşlar, birinci aşamayı. E, ardından üç gün sonra bunu yapıyoruz. E, ve haftada bir yapmaya da devam edebilirsiniz çözüme ulaşana kadar. Evet.
Devam edelim ekstra. Ee, diğer bitkilere dokunmuyoruz arkadaşlar. Biz bu diyelim ki bu yaprakları koparıyoruz. Ee, bir bitkimizde bu işi hallettik. Ellerimizi temizliyoruz veya bir makasla yaptıysak o makas başka bitkilere değmiyor. O mantarlar taşınırlar çünkü. Evet, diğer bitkilere de dokunmuyoruz. Evet, son olarak da e, bitkimiz geceye kuru giriyor arkadaşlar. Çünkü gece bu e, canlıların çoğalması için çok uygun. E, geceleri sulama yapmayalım. E, mümkün mertebe sabahları yapalım. Bu tüm bitkilerimiz için geçerli. E, bunlar bu ortamları sevdiği için biz bunlardan uzak duralım. Şöyle arkadaşlar, her birini son kez şöyle uzaktan çekelim. E, ilk aşama formülümüz, üç gün sonrasında uygulayacağımız formülümüz ve bunun yanı sıra, bu formüllerin yanı sıra kendimizin dikkat edeceği ekstra yapacağımız şeyler. Evet, bunlar neydi? Pamuklu unlu bit mücadelesinde, en zorlu bit mücadelesinde bunları yapıyoruz arkadaşlar. Evet, bu videomuz şimdilik bu kadar. Ee, sorularınızı yorum kısmına beklerim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımdan faydalanıyorsanız abone olmayı ihmal etmeyin. Çünkü bu videolar devamlı videolar. Yani e, sürekli soru cevap şeklinde gidiyoruz. Sürekli yeni şeyler eklemeye çalışıyoruz. Eğer faydalı buluyorsanız videolarımızı faydalanmaya devam etmek için abone olmayı unutmayın. E, hepinize çok teşekkür ederim.